Merhabalar arkadaşlar. SAP S/4HANA SD eğitim serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda SAP S/4HANA SD içerisinden Fiori müşteri sipariş sürecini başlangıçtan uzmanlığa kadar sizlere anlatmaya devam ediyoruz. Bu bölüm hakkındaki konumuz ise faturalama türü uyarlama. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Öncelikle faturalama hiyerarşisine bakalım. Faturada ilk olarak fatura başlığı vardır. Fatura başlığında da faturalama türü mevcuttur. Fatura başlığından sonra da fatura kalemleri vardır. Her fatura kalemi içerisinde de kalem tipimiz mevcuttur. Sipariş veya teslimatta faturalama türünü ayarlayabiliyoruz. Ama faturalama türünde kalem tipini ayarlayamıyoruz. Sipariş veya teslimattan kopyalanarak geliyor. Böyle bir opsiyonumuz mevcut değil. Kopyalama ayarları içerisinde sipariş veya teslimatın ikisi arasında fatura kalemi için kopyalama ayarları yapabilme ihtimalimiz mevcut. Kalem tipimiz de zaten kalem pozisyonumuz içerisinde bulunuyor. Bizlerin kullanmış olduğu kalem tipimiz de TAN yani TAN idi. Şimdi sistemde sizlere kısaca gösterelim. Fiori uygulamamızda fatura değiştir açalım. Buradan herhangi bir faturamızı açalım. En üst kısımda bildiğiniz üzere fatura başlığı vardır. Burada da faturalama türü F2 faturayı görebilirsiniz. Kalem tipimize de bakalım. Kalem satırımıza çift kalem verilerimizi açalım. Kalem verileri içerisinde en üstte kalem başlığında kalem tipimizi TAN yani TAN olarak görebilirsiniz. Bu zaten teslimattan buraya kopyalanmaktadır. Ayarlamamıza gerek kalmıyor. Faturalama türü uyarlaması konusuna biraz daha yakından bakalım. Öncelikle fatura türü uyarlamasına ulaşmak için hem işlem yolumuzu hem de işlem kodumuzu sizlere göstereceğiz. İşlem yolumuz her zaman olduğu gibi SPR uyarlama sayfamıza gidiyoruz. Daha sonra burada satış ve dağıtım kısmımızı açıp içerisinden faturalamaya gidiyoruz. Burada da faturalama belgeleri ve faturalama türlerini tanımlamayı açtığımızda faturalama türü sayfası karşımıza çıkar. Ama aynı yere ulaşmak için de işlem kodumuz VOFA'yı kullanabiliriz. Bir de faturalama türü içerisinde uyarlama alanları vardır. Bunlar başlık, numara sistemleri, genel denetim, ters kayıt, hesap belirleme fiyatlandırma ve çıktılar, muhatap, metinler gibi. Şimdi sistemde bu kısımları sizlere gösterelim. İlk olarak uyarlama proje işlemesi sayfamızdayız. Buradan SAP referans IMG'yi açıyoruz. İçerisinden satış ve dağıtım kısmına girip daha sonra faturalamaya tıklıyoruz. Faturalamanın içerisinden de faturalama belgeleri kısmını açıyoruz. Fatura türlerini tanımlamaya gireriz.
Burada yine birden fazla faturalama türü ve tanımları mevcut. Bizim kullanmış olduğumuz fatura türümüz F2 yani faturadır. Aynı şekilde bu sayfaya ulaşmak için bir de işlem kodumuzu deneyelim. Tekrardan SPRO sayfamıza dönelim. İşlem kodumuz olan /NVOFA'yı yazıp aratalım. Gördüğünüz gibi tekrardan faturalama belge türleri sayfasındayız. F2 olan fatura belge türlerimizi açalım. Burada da gördüğünüz gibi fatura başlığı, numara sistemleri, genel denetim, ters kayıt, hesap belirleme fiyatlandırma, çıktılar, muhatap, metinler gibi alt başlıkları da görebilirsiniz. Faturalama türü uyarlamamızda başlık verileri, numara sistemleri ve genel denetim kısımlarımızı inceleyeceğiz. İlk olarak faturalama türü. Biz genelde F2 faturayı kullanıyoruz. Ama içerisinde farklı seçenekler de mevcut. Ardından numara sistemleri kısmımıza bakalım. Burada dahili numara kısmı. Biz bu kısmı sipariş belge türünde de anlatmıştık. Bu bizim otomatik oluşturduğumuz faturada arka planda hangi numaradan başlamalı, hangi numaralar arasında fatura oluşabilir gibi kısımları ayarlamaktadır. Sistemde bu kısmı daha detaylı göstereceğiz. Kalem numarası artışı. Bu kısma da zaten sipariş veya teslimatta göstermiştik. Fatura içerisinde faturayı görüntülerken kalemler alt alta sıralanırken numaraların nasıl artacağını, kaçar sayılar aralığında artacağını buradan değiştirebiliyoruz. Kayıt blokajı kısmı normalde seçili değil. Yani bizim faturayı oluşturduktan sonra otomatik olarak muhasebeye gönderildi anlamına gelmektedir. Ama kayıt blokajını aktif hale getirirsek o zaman faturayı kaydettikten sonra manuel olarak muhasebe onayı butonuna basmamız gerekmektedir. Belge türü. Bu muhasebe belgesi içerisinde bulunan belge türüdür. Normalde bizde genel olarak RV'dir. Sistemde bu kısma nasıl ulaşacağımızı alternatif seçenekleri sizlere göstereceğiz. İlk olarak faturalama türü uyarlaması sayfamızdayız. Bu kısımda ilk olarak fatura başlığı, numara sistemleri ve genel denetim kısımlarımızı inceleyeceğiz. İlk olarak faturalama türümüz. Zaten F2 fatura kullanıyoruz. Ama başka faturaları da kullanabiliriz. Yanlış örnek vermek istemezsem eğer F8 proforma fatura olması gerekiyordu. İkinci kısmımız da numara sistemleri. Burası aslında sipariş belge türünde de anlattığımız kısım. Ama tekrardan hem anlatıp hem de gösterelim. Burada dahili numaramız 19. Bildiğiniz gibi bizim faturalarımız hep 90 milyon ile başlar. Yani 917 843 gibi bir fatura numarasını örnek olarak verebiliriz. 19 burada 90 milyon ile 95 milyon arasındaki oluşturulan otomatik faturalara numara vermektedir. Şimdi sistemde buraya nasıl ulaştığımıza bakalım. SPR uyarlama sayfamıza gidelim.
SAP referans EMG içerisinden satış ve dağıtım, faturalama, faturalama belgeleri, fatura belgeleri için numara alanlarını tanımla kısmına giriyoruz. Buradan aralıklara girelim. Görmüş olduğunuz gibi dahili numara alan numaraları var sol tarafta. Bizimkisi kullanmış olduğumuz 19, yani bu satır. Ve son olarak kullanmış olduğumuz, oluşturmuş olduğumuz fatura numaramız da 917896. Tekrardan faturalama türü sayfamıza geri gidelim. Burası da kalem numarası artışı. Örnek olarak burası seçili değil çünkü bize teslimattan arka planda kopyalıyor. Ama normalde bu fatura belgesi içerisinde kalem artışını gösterir. Kalem satırları kaçar kaçar artsın gibi. Genel denetimde belge türümüze bakalım. Bu kısma da muhasebe belgesi içerisinde ulaşıyoruz. Normalde genelde bu bizlerin kullanmış olduğumuz RV'dir. Şimdi sistemde nerede olduğunu gösterelim. Herhangi bir faturamızı açalım. Burada mali işler butonumuza basıp muhasebe belgemize çift tıklayalım. Ardından açılan sayfada belge başlığını görüntüle kısmına gidelim. En üst kısımda belge türümüzü yani RV olarak görebilirsiniz. Son olarak da kayıt blokajı. Bu kısım fatura kaydettiğimiz zaman bizde hep muhasebeye gönderiliyordu. Yani YMY kaydı oluşturuluyordu. Bu seçeneği seçersek fatura kaydettikten sonra manuel olarak muhasebeye onay gönderiyoruz. Aynı şekilde faturamızı açalım. Belge akışını görüntüleye basalım. Burada YMY kaydını görebilirsiniz. Bunun olmadığını varsayarsak normalde buradan muhasebe onayına basmamız gerekmektedir. Belge muhasebe önceden aktarıldığı için bu şekilde not veriyor ama kayıt blokajı seçili olduğu zaman manuel olarak muhasebe onayına tıklamamız gerekmektedir.
Başlık, numara sistemleri ve genel denetim hakkında bahsedeceklerimiz bu kadar. Bu kısmımızda da sizlere ters kaydı anlatacağız. İlk olarak ters kayıt faturalama türü. Bizimkisi burada S1'dir. Yani metni de fatura ters kayıttır. Hangi koşullarda ters kayıt yapabiliriz? Bu kısma buradan bakıp alternatif seçenekleri seçebiliyoruz. Son olarak da referans numarası ve tayin numarası. Bu kısımlarda numaraların nereden geldiğini görebiliyoruz. Aslında fatura kısımlarında burada numaralar oluyor ama örnek üzerinde bu kısımlardaki numaraların nerede olduğunu sizlere göstereceğiz. Şimdi sistemde bu kısımları inceleyelim. Bir faturayı ters kayıt yapmak istersek burada ters kayıt faturalama türü S1 olması gerekmektedir. Burada da gördüğünüz gibi S1 fatura ters kayıt. Genel olarak da muhasebede ödeme yapılmadıysa ters kayıt yapabiliriz ama ödeme olduktan sonra bu işlemi kullanma ihtimalimiz yoktur. Referans ve tayin numarası kısmımıza da bakalım. Bir faturamızı açalım. Belge başlığını ayrıntılı görüntüle butonumuza basalım. Burada muhasebe verileri içerisinde referans numaramızı görebilirsiniz. Referans numarasının mali muhasebeli bağlantısı vardır. Ardından mali işlere gidip muhasebe belgesini açtığımızda referans numaramızı burada da görebilirsiniz. İçerisinde de herhangi bir müşteriyi açtığımızda en altta tayin numarası olsaydı buradan görebilirdiniz. Referans ve tayin numarası kısmımıza geri geldiğimizde içerisinde alternatif seçenekler de mevcuttur. Örnek olarak satın alma siparişi, müşteri siparişi, teslimat numarası, harici teslimat numarası gibi. Son olarak da fatura türü uyarlaması içerisinde hesap belirleme, fiyatlandırma ve çıktılar kısmımızı inceleyeceğiz. İlk olarak hesap belirleme ve fiyatlandırma. Ana hesap belirlememiz burada KOFI 00'dır. Mali muhasebede hesap belirlenirken kullanılan şemadır. Hangi koşul türlerinde kullanılır, hangi hesaplardan rezerv edilir gibi soruların cevabını buradan alabiliriz. Son olarak da çıktı şeması. Yazdırma işlemlerinde invoice, fax veya mail olarak gönderdiğimiz zaman bu şemayı buradan kullanabiliyoruz. Muhatap şeması ve metin şeması. Muhatap şemasında hangi muhatabı kullanmak istediğimize göre seçme ihtimalimiz mevcuttur.
Sistemde bu kısımlara bir kez daha bakalım. Hesap belirleme şemamız genelde Kofi 00 ve çıktı şemamız da genelde budur. Ama önümüzdeki videolarda zaten hesap belirleme şeması ve çıktı şemasını sizlere daha detaylı anlatacağız. Şu an daha fazla karışmaması açısından fazla bir giriş yapmıyoruz. İlginiz için teşekkür ederiz. Bir sonraki derste tekrardan görüşmek üzere.